Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir önceki çektiğimiz videoya göre daha farklı bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bugün şimdi hani o bahsettik ya, gitmeye karar vereceğiniz bir yer var. Orada bir barınma yapılacak falan. Bugün <laughs> ben o yere gittim. Zaten oradayım. Burada neler yapıyorum? dokuz aydır buradayım. Nelerle meşgulüm? Günüm nasıl geçiyor falan. Hemen hafiften bir onları gösteriyorum. İşte bahçemizi görüyoruz. Bir iki tane hayvanımız var, onları görüyoruz. Köyde nasıl bir yaşantımız var birazcık anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bunun gibi içeriklerin devamını gelmesini isterseniz yorumlar kısmından sormak istediğiniz sorular olur. Söylemek istediğiniz şeyler olur, tavsiyeleriniz olur, görüşleriniz olur. Hepsini beklerim. Hepsine cevap vermeye de çalışırım tek tek. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Storpop'la beraberiz. Storpop yumurtasını yaptıktan sonra geldi. Beni çiftmeye devam ediyor. Kendine bir yer bulamadı. Yumurtadan sonraki bugünkü oyuncağı da benim. Evet. Şöyle bahçede soğanlarımız var arkadaşlar. Şöyle aşağıdan bakalım, domatesler. Gördüğünüz gibi marullar ağaç oldular artık. Biz burada enginar da yetiştiriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Köyde bir bahçeli bir evde yaşıyorsanız şöyle gösterelim enginarlarımızı da. Arkada yine mısır ve fasulyelerimiz var. Çıkmaya başladılar. Böyle yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan domateslerimiz gayet güzel büyümekteler. Şöyle yapalım. Böyle bir nar ağacımız var. Çok güzel bahçede. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz bu sene maalesef don yediler arkadaşlar. Kışın yoğun bir kar olduğu için onları biraz kesmek zorunda kaldık. Domatesler yine gördüğünüz gibi. Köyde yaşam böyle arkadaşlar. Buraya göçüyorsunuz, olay bitmiyor. Bir sürü iş var burada uğraşan, uğraşılması gereken.
Şöyle gösterelim hemen. Bahçemizde son durumunu. Bahçemizde olan yetişebilecek her şeyi yetiştiriyoruz arkadaşlar. Az çok bu iş hakkında bilgi sahibi olduğumuz için patlıcanlarımız var. Şurada gördüğünüz gibi biberler yine. Güllerimiz geçti biraz. Biberler yine bu şekilde. Arkadaşlar bahçeye ne ekseniz bakarsanız olur. Şurada gördüğünüz gibi yine patlıcanlarımız. Köşede bir salatalığımız var. Dereotlarımız var. Tohuma gidiyorlar artık. Yine böyle domateslerimiz yoğun bir şekilde yine biber ektik. Saksıda da bitkilerimiz var. Onları da gösteririz. Börülceler var karşıda gördüğünüz gibi. Bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar özen gösteriyoruz. Bakmadan maalesef olmuyor yani. Burada da şöyle bir tane Plymouth civcivim var arkadaşlar. Bunları ufaktan beri ben büyütüyorum. Bir tane Ligorin olduğunu düşündüğüm bir civcivim daha vardı. Tindet mi Ligorin mi tam çıkaramıyorum çünkü bu konu hakkında tam bilgim yok. Alırken de sormadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde onların kafesleri farklı, aşağıda farklı bir kümes var. Daha başka hayvanlar da var. Bunlar daha ufak oldukları için onlarla beraber koymuyorum. Şöyle muhabbet kuşlarımızı da burada görelim. Bunlar gezdiler geldiler aşağıdan. Şimdi kümeslerine, kafeslerine geri dönüyorlar. Evet, bir asıl kümesim aşağıda arkadaşlar. İçeride iki tane Lohman Brown cinsi tavuğum ve üç tane de Plymouth pilicim var. Onları da orada yetiştirmeye devam ediyorum. Diğer iki gösterdiğim civcivlerimse onlar yukarıda kafeste yaşıyorlar. En azından şimdilik. Evet arkadaşlar, bu aşağıdaki kümesimiz. Şu içeride civcivlerimiz de var. Açalım bu kümesimizi de. Bu arkadaşlarımızın akşam saatinde dışarı çıkma vakti geldi. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Aşağıda lohmanlar da var. Arka tarafta gördüğünüz gibi şöyle.
Yumurta yapan bir tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi. Bunlardan biri yumurta yapıyor, diğeri yapmıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz yumurta yapıyor. Şu arkadaş da herhangi bir yumurta verimine sahip değil maalesef. Burada gördüğünüz gibi civcivlerimiz var. Tavuklarımızı da ayrı yere koyduk onları. Ayrı saatlerde dışarı çıkıyorlar. Biraz bir uyum sorunu var, o yüzden şöyle. Bunlar muhteşem üçlü arkadaşlar. Bir tanesi kümesten halihazırda çıkmış diye şöyle gösterelim hemen. Öyle. Tavuklarımızın peşindeyiz. Gördüğünüz gibi de akşamüstü gölgesinde şöyle toprakta eşelenmeye, yayılmaya çıktılar. Tavuklarımız yine aynı şekilde sabah çıkmışlardı. Onların da saati gelmek üzere. Evet, Lohman Brown'ları da saldım arkadaşlar. Gezme vakitleri geldi biraz. Eşelensinler. Keyif çatsınlar. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi yumurta yapıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz Storpop ismi. Diğerinin ismi Storpip. Böyle giderse arkadaşlar yumurta yapmayanı akşam fırında yiyeceğiz yani ilerleyen günlerde. Bu hayvanları tanımaya çalışıyoruz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne şartlarda yaşıyorlar. Birbirleriyle farklı cinsler geçinebiliyorlar mı? Bunları öğrenmek adına çalışmalarımız devam ediyor. Ben de deneyimlerimi, tecrübelerimi edindikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar karınca düşmanı. Çok seviyorlar. Karıncaları, böcekleri, salyangozları bile yiyorlar. Şöyle gösterelim. Bu arkadaşlarımız da ilk gördüğümüz ufak yukarıda baktığım civcivlerin bir ton daha büyüğü arkadaşlar. Bir boy daha büyükleri. Bakalım bu hayvanlarla aramız nasıl olacak? Geçinebileceğiz mi, geçinemeyeceğiz mi? Ölçüp tartıp biçip Üretimine başlayacağız inşallah. Ama evde yumurta tüketimini karşılaması açısından ama şöyle gösterelim. Ticari anlamda yumurta satışı da yapabiliriz ilerleyen günlerde. Şöyle Plymouth cinsi gayet hızlı koşan, iyi de uçuş yetenekleri olan tavuklarımız bunlar. Evet arkadaşlar, gördük aşağıda nelerimiz var nelerimiz yok. Bugün köyde ne yapıyoruz ne ediyoruz, ufak tefek çevremizi tanıtmaya çalıştık. Burada durumlar böyle oluyor arkadaşlar. Herkes arıl arıl pazara gitmiyor. Her hafta bir sefer pazara temel ihtiyaçlar hariç çıkılmıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere mevsim neyi uygun görüyorsa, doğanın dengesi nasılsa zamanı geldi mi biz de bahçemizden bir şeyler ekip biçmeye çalışıyoruz. En azından hani aile bütçesine bir katkısı olduğu kesin yani. Ee, işte şimdi gördüğünüz gibi iki tane ufak kafeste yetiştirdiğim civcivler gösterdim sizlere. Onlar biri acivat beyaz olan, bir diğeri de karagöz arkadaşlar. Onlar ilk aldığım civcivlerdi. Onları biraz bebeklikten bu yana ben büyüttüm. Ama diğer hayvanlarım geldi. Plymouth'lar ve yumurtlayan lohmanlar. Daha doğrusu bir tanesi yumurtluyor ama biz ikisini de o kategoriye sokuyoruz. Hayvanlar farklı zamanlarda geldi arkadaşlar. Farklı yerlerden geldi. Dolayısıyla kümes içinde bir çoğunluk sağlayamıyorum. Plymouth'lar da lohmanlarla bir arada durmuyorlar. Benim kendi ufak civcivlerim de durmuyor. Dolayısıyla farklı bir çözüm arayışı içindeyim. Şimdi hayvanları bilmiyoruz. Burada herkes yetiştirmeye çalışıyor. Kendince yapanlar var. Bu işin tecrübesini kazanmış, senelerini vermiş insanlar var. Yani yardım almaya çalışıyoruz. Bir şekilde işte sağda solda bakan tanıdığımız eşimiz, dostumuz çevremizde varsa gidiyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ama araştırmalar yapıyoruz. Bir şekilde bu işe de el attık arkadaşlar. Şu anda da toplamda iki yumurta almış durumdayız ama zaten hayvanlarımız da geleli çok uzun bir zaman geçmedi. Ortalama bir haftadır birlikteyiz. Dolayısıyla şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Burayı ilk aldığım zaman çok atıl bir durumdaydı. İşte bahçesinde bir şey olmuyor vesaire falan. Şu an yaşadığım yerde yoldan geçen herkes dönüp bahçeye bir kez daha bakıyor arkadaşlar. Enginar çıkarttık burada. Enginar yetiştirmekteyiz. Başarılı sayıyorum ben kendimi. İnşallah daha da iyi olacağız.
İleriki videolarda daha neler yapıyoruz, güncellemeler nasıl devam edecek, işte civcivlerimiz büyüyor mu falan hepsini anlatacağım arkadaşlar. Videoları çekeceğim. Şehirden köye göç serisiyle alakalı da videoların devamı geliyor arkadaşlar. Barınmayla alakalı bir sonraki videoda konuşacağız inşallah. Benden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşene kadar esen kalın.